Herkese merhabalar. Bu akşam Gonca Erkmen'le birlikteyiz. Hocam müsaadenizle öncelikle bir yayınlarımı kontrol ediyorum. Ardından giriş yapacağım. Her yerde yayında mıyız? Ona bakmam gerekiyor.
Tabii hocam.
Evet. Bütün kanallarımız hazır. Bugün diksiyon eğitimi ve aynı zamanda etkili iletişim, beden dili, doğru etkili konuşma teknikleri ve şu meşhur görgü kuralları eğitimini Gonca Hanım'la birlikteyiz. Diksiyon geliştirme konuşuyor olacağız. Öncelikle hocam şu şeyden bahsedelim. Diksiyon geliştirmeden ziyade görgü kurallarından bahsedelim. <laughs> Galiba şey diyormuşsunuz derste. Merhaba görgüsüzler diyerek başlamışsınız. <laughs>
<chuckles> Evet, açılışı böyle yapmayı tercih ediyorum daha ziyade. En azından daha girişte kendinizi bir görgüsüz olarak kabul edin, öyle bir giriş yapalım. Ondan sonra eksikleri tamamlayalım, unuttuklarımızı hatırlayalım diyorum. Evet ama meşhur olmuş hocam bence. Size kadar geldiyse bu güzel bir şey.
Evet, evet.
<chuckles>
Abi güzel bir başlangıç. Yani dersin <laughs> şeyine göre güzel bir başlangıç olmuş.
<chuckles>
Hakikaten yani nasıl derler? Hepimiz eğitimin alana kadar aslında biraz görgüsüz olabiliyoruz. Kimse anasından doğarken görgüyle, kurallarla, saygıyla doğmuyor, öğreniliyor bunlar.
Unuttuklarımız da çok var, güncellenmiş olanlar da var. E-postalaşma gibi, sosyal medya kullanımı gibi. Bunları özellikle tekrar tekrar anlatıyoruz.
Hı hı. Derste tam olarak neler var? Yani böyle genel hatlarıyla ne var dersinizde?
Genel hatlarıyla tanışma, selamlaşma kuralları, kadın erkek ilişkileri, ast üst ilişkileri, sofra kuralları, bunun dışında az önce bahsettiğim gibi sosyal medya, hediyeleşme, haberleşme kurallarımız var. Daha ziyade iş hayatındaki görgü kuralları merak ediliyor, ast üst ve iş görüşmelerinde özellikle. Onlara daha ağırlık veriyoruz. Biraz da soru cevaplarla eksiklerini tamamlama açısından ilerlediğimizi söyleyebilirim.
Hı hı. Harika. Yani bu özellikle iş görüşmesine gideceğim, işte bir saygısızlık yapmayayım, yaptığım hareket bir saygısızlığa sebep olur gibi endişeler vardır muhtemelen.
Evet.
Siz de o endişeleri gideriyorsunuz. Anladım.
Renklerle ilgili de bilgi veriyoruz ki giyimde de renklerin psikolojik etkilerine göre iş görüşmesinde hangi renkleri kullanalım, hangilerini kullanmayalım. Bunların hepsini tek bir derste anlatıyoruz arkadaşlarımıza.
Peki. Bu arada sevgili katılımcılar, sorularınız olursa sohbet alanından, YouTube, Facebook veya Twitter'da sohbet alanından sorabilirsiniz. Evet, şöyle başlayalım. Daha sonrasında görgü kurallarını tekrardan geleceğim. Sadece aklımdayken direkt o şekilde başlamak istedim. Diksiyon geliştirme ile ilgili konuşmak istiyorum. Diksiyonu nasıl geliştirebiliriz diye bir soru sormayacağım aslında. Yani çok geniş kapsamlı değil de bize diksiyonumuzu geliştirebileceğimiz basit birkaç tane teknik söyleyebilir misiniz?
Evet.
Yani evde ben kendi kendime diksiyonumu geliştirmek istiyorum. Eğitim alacak vaktim yok mesela. Hangi başlıkları bana söyleyebilirsiniz? Nasıl yapabilirim bunu?
Aslında çok da mümkün değil evde kendi kendimize diksiyonumuzu geliştirmemiz. Çünkü doğru bir kulak olması gerekiyor bizi uyarması gereken. Çok basit bir örnek vereyim. 2 tane E sesi var, E var, Ä var. Şimdi söyleyen kişi E mi diyor, Ä mi diyor, bunu ayırt edebilme yetisi yoksa uzman bir kulağa ihtiyacı var. Zaten biz de eğitimlerimizde katılımcı, uygulamalı diyoruz. Çünkü duymam gerekiyor sesleri. Ha, tabii ki internette şimdi her şey elimizin altında. Açıp baktığımızda birçok egzersiz çıkabilir karşımıza. Yanlış olanlar da var. Buradan arkadaşları da uyarmak istiyorum. Yanlış bilgiler de var. Bilgi kirliliği zaten malum. Bunun dışında nefes egzersizlerine öncelik verilebilir. En basitinden ve evde kendi kendimize yapabileceğimiz egzersiz olarak. Ses egzersizlerinden harf çalışmaları yapılabilir, diksiyon çalışmaları yapılabilir. Çok basit kalemli egzersiz dediğimiz bizi geliştirecek bazı konular var. Yani internet ortamında çok rahat bulabilecekleri şeyler var. Fakat bunları birinin duyması gerekiyor. Bu da bize düşüyor.
Hı hı. Anladım. Peki. Hocam hatırlar mısınız? Enstitüye ilk geldiğinizde yaklaşık 3 yıl falan olmuştu. Bir görüşme yapmıştık.
Evet.
Hatta ben şu an <laughs> o odadayım. Çok değişti o oda ama. O zaman siz şey demiştiniz, örgün eğitim veriyordunuz.
Evet. Hı hı.
Yani enstitüde ilk defa online eğitime başlamıştınız.
Evet.
Şöyle şeyler var. Mesela insanlar şey diyor işte, ya bu eğitim online olur mu ya? Böyle örgün olması lazım diyorlar. Mesela bazı eğitimlerle ilgili böyle ön yargılar var.
Hı hı.
Diksiyon eğitimi online olarak yapılabiliyor mu? Yani örgün de verdiniz, online de verdiniz. Yani online olarak aynı verim sağlanabiliyor mu?
Çok da güzel oluyor hocam. Şöyle ki, şimdi örgün eğitimde tabii ki bizim daha fazla egzersiz imkânımız var. Ama örgün eğitimde ben 100 kişiye aynı anda ders veremiyorum. En fazla 10-15 kişilik sınıflarda eğitim verebiliyoruz. Bir 30 saatlik eğitim örneğin. Burada öğrettiklerimizin aynısını orada öğretiyoruz. Orada sadece örgün eğitimlerde daha fazla egzersiz imkânımız var yüz yüze. Bunun dışında online eğitimde ben, katılan arkadaşlar da bazen tereddüte düşüyor bu konuda. Hemen uyarıyorum. Bakın, herhangi bir diksiyon kursuna gitseniz de şu an, yani örgün eğitim olarak, Alacağınız ders konuları bunlar olacak. Bunlardan başka bir şey yok. Gerisi hep egzersiz olacak. Burada siz temeli alıyorsunuz. Kendisini geliştirmek isteyen örgünde devam edebilir. Sorun değil. Ama bu konuda bir şüpheniz olmasın. Anlatılması gereken her şeyi, yani bugün bir konservatuvara da gitseniz, bir edebiyat fakültesi ya da iletişim fakültesinde alacağınız diksiyon eğitiminin tüm içeriğini burada siz 5 günde alıyorsunuz ki biz bunu 3 günde hallediyoruz. 2 günde de egzersiz yapıyoruz katılan arkadaşlarla. O yüzden ben bir fark görmüyorum. Aksine bizim için çok büyük avantajlar sağlıyor online eğitim. Hem evlerimizdeyiz, bilgisayardan, telefondan katılıyoruz. Vakit kaybı kıymetli artık vakit bizler için. Vakit kaybı olmuyor yollarda gitgellerle. O yüzden büyük avantajları var ve ben hayatıma online eğitimle devam etmeyi düşünüyorum açıkçası.
<laughs> Evet, kesinlikle. Derste şey yapıyorsunuz, sesli olarak öğrenciler katılıyorlar. Sesli bir şekilde bu şekilde pratikleri yapabiliyorsunuz, egzersizleri yapabiliyorsunuz.
Evet. Tabii tabii, özellikle seçtiğimiz, içinde birçok sorunlu sözcüğün, harfin bulunduğu, işlediğimiz konuların birçoğunun bulunduğu seçme okuma egzersizlerimiz var. Onlardan parçalar okutarak arkadaşlarımızın problemlerini çözüyoruz, yönlendiriyoruz onları.
Anladım. Peki ders şey nasıl? Katılımcılar nasıl? Yani çok karma bir yapım var. İşte atıyorum bir mühendis var, işte bir yeni mezun veya çok alanında çok deneyimli bir iş adamı. Mesela nasıl bir yapı var orada katılımcılar tarafında?
Özellikle pandemi döneminde çok karma bir yapımız vardı açıkçası. Pandeminin ilk başladığı ve yoğun dönemlerde, yoğun karantina dönemlerinde, bu sokağa çıkma yasaklarında çok geniş bir karma yapıdaydık. Şimdi biraz daha yeni mezun arkadaşlarımız, daha genç arkadaşlarımız iş görüşmesine gidecekler. İşte diksiyonu düzgün ifadesi vardır ya iş görüşmelerinde, onu tamamlamak adına gelenleri <unintelligible> Hocam ama hepsine çare oluyorum.
İş ilanlarında değil mi? İş ilanları. Diksiyonu düzgün.
Yani presentable görüntü diyor. Ben hemen imaj eğitimi veriyorum görgü kurallarında, beden dilinde. Diksiyon düzgün diyor hemen. İşkur gibi gayet iyi hizmet verdiğimi düşünüyorum arkadaşlara. O yüzden derslerimizin hepsi çok keyifli geçiyor. Karma yapı da zaten bizi zenginleştiriyor. Özellikle son dönemde bir 55 yaş üzeri katılımcım var. İnanılmaz keyif alıyoruz onlardan. Yani diğer arkadaşlarla birlikte çok gruplarımızın bilgesi oluyorlar ve çok güzel bilgiler veriyorlar bize.
Peki şey var mı? Belli bir yaştan sonra öğrenme zorluğu oluşuyor mu? Yoksa her yaşta öğrenili yapılabilir mi bu?
Şöyle, işin teknik kısmında tabii ki öğrenme sürecinde herkesin kişisel yeteneği önemli. Ama işin pratiğe dökülme kısmında biraz yaşla da ilgili tabii ki. Genç yaşlarda çok daha kolay aşabiliyoruz diksiyon problemlerini. Ama yaş ilerledikçe, ki bu ilerlemeden kastım 30'dan sonra diyebilirim, bayağı geriye çekilmiş durumda yaş. Dolayısıyla yaş ilerledikçe biraz daha biz eskiden böyle konuşurduk zaten çocuğuma doğru giden bir güruhumuz da var. Ama gençlerden ümitliyim çünkü çok gümbür gümbür geliyor Z kuşağı.
Hı hı.
Çok da iyi gidiyorlar. Yani gençler tabii ki çok daha kolay öğreniyorlar.
Anladım. Yani aslında bunu çok fazla geciktirmemek lazım diksiyon eğitimini.
Kesinlikle.
Bir an evvel almak gerekiyor.
Yani düşünün ki doğduğunuz, büyüdüğünüz yerde ağız özellikleri var. Çevreniz bu şekilde. Onlarla birlikte ne kadar çok vakit geçirirseniz o kadar yerleşir bu konuşma biçimi. Bizim öncelikli hedefimiz Türkiye Türkçesi ve İstanbul ağzı dediğimiz ağız özellikleri. Bir an önce ona geçmek tabii ki avantaj sağlayacaktır.
Peki. Şimdi benim elimde bir istatistik var. Diksiyon eğitimiyle ilgili. Katılanların %35'i eğitime tekrardan kayıt olmuş. Ve bununla ilgili işte geri bildirim alınmış. İşte eğitime ikinci, üçüncü kez katılıyorsunuz vesaire diye. İşte diyorlar ki işte hocayı çok sevdik. Tekrar tekrar katılmak istiyorum. Acaba şöyle bir şey mi diye düşündüm. Çünkü aralarında zaman da var. Mesela 1,5 sene önce katılmış, sonra tekrardan kayıt olmuş. Evet, şimdi sizi sevdikleri için tekrar girmiş olabilirler. Bu rastladığımız bir şey, sıkça rastladığımız bir şey. Ama şunu sormak istiyorum. Diksiyon geliştirme teknikleri veya diksiyonu ilerletme teknikleri <clears throat> sürekli yeniden tekrar edilmeli mi? Yani ben 25 yaşında eğitimi aldım. Bir daha hayatım boyunca almama gerek var mı bu eğitim?
Şöyle hocam, unutmadıysanız ve günlük hayatınıza yansıtabilmişseniz, kullanıyorsanız gerek yok tabii ki ama ben aldım ama bu eğitimi hiçbir şey hatırlamıyorum bu eğitime dair diye gelenler varsa tabii ki normal. Ama tabii beni sevdikleri için gelenleri de yadsımamak lazım hocam, yani o da var.
Çok var, çok fazla var. Evet, çok fazla var.
<chuckles> Ama unutulabilen bir şey değil hayatınıza kattıysanız. Yani ben bugün evimde de arkadaşlarımla da diksiyon kurallarıyla konuşuyorum. Unutulacak bir şey değil bu. Bisiklet sürmek gibi. Hayatınıza kattıysanız.
Anladım. Yani bir kere öğrendiğimiz zaman sürekli bunun pratiğini yapıyoruz.
Tabii pratiğini yaparak zinde tutabilirsiniz bu kuralları.
Hı hı. Peki. Neler var derste?
Diksiyon eğitimi dolu dolu bir ders aslında. Şöyle 5 günde biz bu eğitimi vermeye çalıştığımız için öncelikle harflerle ilgili çalışmalar yapıyoruz. 2 harfimiz var sorunlu, onlarla başlıyoruz. Daha sonrasında temel diksiyon kurallarımız var ki bu teknik kısmı işin. Onları tek tek kuralları işliyoruz. Sonra bu kuralların harmanlanmış bir aradaki hallerini işliyoruz birlikte. Bunun dışında tabii ki nefes, ses oluşumu, nefes egzersizleri, diyafram nefesi, bunları anlatıyoruz. Bazı dikkat etmemiz gereken okuma ve konuşma kurallarına değiniyoruz. Son 2 günde de pratik yapıyoruz. Dolu dolu bir ders geçiriyoruz arkadaşlarla.
Peki. Şey sormak istiyorum. Şimdi sizin 4 tane dersiniz var. Diksiyon, doğru etkili konuşma, beden dili ve görgü kuralları.
Evet.
Ben bunların hepsini almak istesem, bunların hepsine kayıt olmak istesem, nereden başlayayım? Şimdi görgü kuralları ben en son olacağını düşünüyorum.
Yani kaçı olur diyecek gibi oldu.
Efendim?
Kaçı olur bunların dördü de gibi.
<laughs>
Öyle diyeceksiniz zannettim ya.
Ya öğrenciye indirim var mı?
Bunların dördünü birden
O da yapıyor musunuz?
<chuckles> Yabancı değilsiniz hocam. Buyurun. <chuckles> Evet, bunların dördünü birden hocam.
<laughs> Yani mesela ben en son görgü kuralları eğitimini almam gerekir diye düşünüyorum.
Oradan sonra korktum ben.
Yani diksiyonum iyi olması lazım. Beden dilimi iyi kullanmam lazım. Doğru konuşmam lazım. Ve en sonunda da görgü kurallarını öğrenmem lazım diye düşünüyorum. Sizin nasıl sıralamanız peki?
Şöyle ki, evet bunlar birbiriyle çok bağlantılı zincirleme konular. Hepsine ihtiyacımız var. Yani beden dilini doğru kullanmıyorsa etkili bir konuşma yapamaz. Diksiyonunu düzgün kullanıyorsa bile beden dili yoksa yine bir işe yaramaz gibi hep bağlantılı konular. Hepsi iletişim konusunun içerisinde. Ben önceliği şöyle başlatırdım. Hafiften başlarım. Görgü kuralları, daha sonra doğru ve etkili konuşmanın temelleri, beden dili ve en sona da diksiyonu getirirdim ki artık finali diksiyonla yapmak icap eder. Hem de hocaya da alışma açısından en azından dersin gidişatı bakımından bu şekilde düşünürdüm.
Tam tersi oldu. Ben tam tersi düşünmüştüm. Demek ki işi bilmek lazım.
Peki.
Estağfurullah.
İş görüşmelerinde birçoğu konuşmaya giyime önem vermiyor demiş Burak Bey. Az paraya çok iş nasıl yaptı mantığı var. Güvenilirlik ve dürüstlük gibi bir şeyin önemi yok. Mesela beden dilinde veya işte görgü kuralları içinde işte güvenilir ve dürüst gözükmek böyle bir şey mümkün mü? <laughs> Yani
Şöyle, tabii ki bazı beden dili hareketlerimizin verdiği mesajlarla karşı tarafı biz bir şekilde farklı algılara doğru sürükleyebiliyoruz. Öncelikle bunun için hangi hareketin olumlu, hangi hareketin olumsuz mesaj verdiğini öğrenmemiz gerekiyor ki bunu da biz sırasıyla işliyoruz. Baş hareketleri, el, kol, bacaklar, duruş gibi bir sıralaması var. Bunları öğrendikten sonra buna renkleri de katıyoruz. Doğru renk seçimleri, hangi renkleri giyersem yine ne mesaj veriyorum, bunu da katıyoruz. Görgü kurallarının tabii ki unuttuğumuz kısımları, selamlaşmalar, tanışmalar, kendimizi ifade etme yeteneği, bunların hepsi bir bütün halinde, paket halinde sunuluyor aslında arkadaşlara. Arkadaşımızın sorduğunda da tabii ki kurumsal yerlerde geçerli olmayan bir durum. Biraz da tabii sizin branşınız olan insan kaynakları konusuna geliyor hocam burası. Sizin alanınız, sizler çok daha iyi bilirsiniz görüşmelerde.
hocam bilmekten ziyade şöyle bir şey var. Ben hep derdim iş görüşmelerinde. Eskiden mülakat eğitimi verirken şey yapmayın. El sıkışırken insanların yüzüne bakın derdim.
Hı hı.
Sonraki eğitimlerimde şöyle güncelledim. El sıkışırken insanların yüzüne bakın fakat bastığınız yere de bakın. <laughs> El sıkışmaya giderken insanın yüzüne bakacağım diye bir arkadaşımız düşmüş. Bayağı böyle yuvarlanmış.
O! O!
<laughs> Basamağı görmemiş orada.
Evet.
Tamam bakın da yani önünüze de bakın.
Tabii, kesinlikle.
<laughs>
Zaten oradaki göz teması 2-3 saniyelik bir şey. Yani o 5 saniye içinde hepsini kotarabilmek gerekiyor. Tabii birçok parametre var aslında dikkat edilmesi gereken ama doğru bir yaklaşım. Zaten göz kontağı deyince, yani Gonca Hoca eşittir göz kontağı diyen öğrencilerimiz var. Sürekli altını çiziyoruz bunu. O yüzden çok doğru bir nokta aslında sizin şeyinizde.
Göz kontağı. Şeyde mi?
İletişimin temelidir göz teması.
Görgü kurallarında nasıl bir yeri var hocam? Göz temasının.
Görgü kurallarında, tokalaşma, selamlaşma esnasında mutlaka göz kontağı kurmalıyız.
Hı hı.
2-3 saniye bile olsa. Yani çok ilginç şeyler geliyor öğrenci arkadaşlarımıza. Hocam, ben göz kontağı kuramıyorum, iki kaşının arasına bakıyorum gibi. Diyorum şaşı görünmüyor musun o şekilde falan. Bu şekilde diyaloglarla ilerliyoruz. Göz temasından toplum olarak kaçıyoruz. Bunu çok iyi Anladım.
Evet, evet. Neden öyle sizce? Var mı bir çıkarımınız?
Toplumsal, yani sosyolojik yapımızdan kaynaklı yetiştirme tarzı, evet.
Yanlış anlarlar veya işte çok dik dik bakmayayım gibi mi?
Tabii, tabii. O yetiştirilme tarzının getirdiği bir çekingenlik, ayıp olur, kısıtlamalar, baskılar, tabular maalesef. Bunlar ama iş hayatında gerçekten kurumsal yerlerde özellikle, büyük puan kaybettiriyor arkadaşlarımıza.
Değil mi? Özellikle uluslararası firmada evet,
Çünkü öz güven temsilidir aynı zamanda.
şey var bizim ülkemizde. Niye baktın, niye dik dik bakıyorsun kavgaları var maalesef.
O tabii ki öğrencileri uyarıyoruz o konuda. Fazla da dik bakmıyoruz. 2-3 saniye. Benim çok güzel bir tabirim var. Çok sever öğrencilerim. Salatanın üzerinde zeytinyağı gezdirir gibi bakın insanlara diyorum. Böyle dolaştırın. Şey yapmayın, dik dik bakmayın.
Harika bir tasvir oldu.
Akılda kalması açısından evet.
Evet. <laughs>
Biraz bizi ama akşam saatlerinde olsun.
Peki. Var mı eklemek istediğiniz bir şey?
Ben çok teşekkür ediyorum öncelikle. Hem enstitüde eğitmen olmanın onurunu, gururunu bizlere yaşatıyorsunuz. Öğrencilerimizle de çok çok iyiyiz. Herkesi 4 branşımda da mutlaka görmek istiyorum. Çok keyifli vakitler geçiriyoruz. Herkese de iyi akşamlar diliyorum.
Peki. Şeyle ilgili, görgü kurallarıyla ilgili çok fazla sormadım çünkü bir sonraki yayında artık onu konuşuyor oluruz. Çünkü orası çok kapsamlı, çok alt başlıkları var. Biraz da eğlenceli olacaktır diye düşünüyorum.
Çok.
Sonraki yayında görgü kuralları ile ilgili şimdiden sizden söz alıyorum o zaman.
Tamamdır hocam.
<laughs> Peki.
Ben teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim katıldığınız için. Harika bilgiler kattınız. Değerli izleyiciler, sizlere teşekkürler katılmanız için. Hepinize iyi akşamlar diliyoruz. Hoşça kalın.